Kahramanmaraş'ta bir ilki gerçekleştiren Body Fitness hocası İlhan Topuz, yetiştirdiği öğrencileri ile Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyor. yirmi yıldır Body Fitness sporuyla ilgilenen İlhan Hoca, hem gençlerin sporu sevmesi hem de Kahramanmaraş'ın body sporunda Türkiye'de söz sahibi olması için çalışmalar yapıyor. Kahramanmaraş'ta bir ilki gerçekleştirmek istediğini söyleyen İlhan Topuz, gençlerin sporu sevmesi ve kötü alışkanlıklardan uzak kalması için çalıştığını söyledi.
Şimdi şöyle, sizin de söylediğiniz gibi inşallah Kahramanmaraş'ta biz bir ilkin peşindeyiz. Bu gençleri hem böyle e, sosyal aktiviteye teşvik amacıyla hem de biz bunların fiziğini uygun gördüğümüz için e, Kahramanmaraş'a bir başarı adına böyle bir ilkin peşindeyiz. İnşallah önümüzdeki ay böyle bir atletik fizik yarışmamız var. Bu gençlere de birebir antrenörlük dersi vererekten ve e, biz burada sponsor olaraktan inşallah hem oraya götürüp bir başarı hem de Kahramanmaraş adına bir başarı peşindeyiz. Gerek ben gerek arkadaşlarım, ekibim adına biz şimdi bu çocuklara ilk başta sporu sevdirmek, yani kötü alışkanlıklardan uzak kalıp sporu sevdirmek, bu spora olan ilgilerini gördüğümüz için zaten hani sporu sevdirmek, tabii ki bunun içerisinde Kahramanmaraş adına da bir başarı elbette ki onun da peşindeyiz yani.
Antrenör Ahmet Kahveci ise İlhan Hoca ile birlikte spora başladığını söyleyerek sporculara çalışmalarında yardımcı olduğunu kaydetti.
Spor hayatıma İlhan Hoca ile beraber başladık. Yani kendisi de az, e, diğer arkadaşlar gibi olduğu gibi bizim de elimizden tutarak bizi bir yerlere getirmeye çalıştı. Çok şükür yani içindeki bulunduğumuz durumdan da memnunuz. Kendisinin gibi biz de kendisi nasıl bizi yetiştirdiyse biz de onun şeklinde biz öğrenci yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz.
Şampiyonaya katılacak olan sporcular ise düşüncelerini şu sözlerle ifade ettiler.
Buraya ilk e, body olarak başladım. İlhan hocam sağ olsun bizi keşfetti. Şampiyonluğa götürmek istediğini dile getirdi.
İlhan Hocamın yardımıyla falan Türkiye şampiyonlarına falan hazırlanmaya çalışıyoruz. Hocalarımıza çok teşekkür ederim.